Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY'den Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Sanırım şu an 36. bölümdeyiz. Ve etrafta geziniyoruz. Köprüyü bulmamız lazım. Buradan çıkmamız lazım. Bu arada şuralara şöyle bir göz atalım. Eşyaları yığmışlar abi. Gelen büyük ihtimal zombi sürülerine karşı, hastalıklara karşı. O zaman burası tabii merdivenler çalışır durumdaymış. Ve gelen kişilerden kendilerini korumak için bu şekilde malzeme yığıp burada kendilerini korumaya çalışmışlar. Yine sadece eşyalara bakarak hikayeler uydurabileceğimiz ya da üzerine bir şeyler konuşabileceğimiz bir alandayız. Oldukça lüks, güzel bir mekandayız. Otelin kısmındayız. Tuvaletleri bile tertemiz, düzgün ve güzel kaliteli mobilyalardan oluştuğu ortada. Şimdi şu taraftan gidemiyoruz. Yine buraya da yığmışlar gördüğünüz üzere. Her yeri kapamışlar. Yani şeylerin, hastalıkların gelebileceği her yeri kapamış insanlar burada. Burada kısa bir sürede olsa en azından hayatta kalmışlardır. Belki gerçekten burada kaçıp kurtulmayı başaran insanlar bile olmuş olabilir diyorum. Yolumuza devam ediyorum. Burada bir sandalye var ve telefon masası var. Buraya bu masayı niye koymuşlar bunu merak ediyorum. Belki de hani kısa sürede bir işi olan, hani böyle ayaküstü bir şey yazıp biriyle görüşüp hemen hızlıca gitmesi gereken insanlar için. Bu tarz hizmetler bu kadar büyük mekanlarda çok büyük şey, nasıl söyleyeyim, maddi bir değer arz etmiyor. Çünkü zaten buradaki insanlar çok zenginler ve çok fazla para veriyorlar. Doğal olarak ufak tefek hizmetleri bedavaya verebiliyorlar. Vay be.
Şu kapıdan çıkabiliriz. Hey, yukarı giden yol var mı?
Hayır.
Burası galiba düğün salonu. Piyanist şantör. Şantör müydü? Piyanistimiz.
Şunu kullanıp tırmanabiliriz.
Bir dakika ya.
Pekala. Lanet olsun. Düşündüğümden ağır. Bir el atsan.
Aman güvenini sarsmayayım şimdi.
Eli. İt hadi. İt.
İtiyorum.
Daha çok.
İyi mi?
Gel hadi.
Şöyle bir masalara bakalım. Güzel bir şeyler var mı? Aa, patates kızartması ve sosis. <laughs> Bayağı dağılmış tabaklar falan. Galiba erkek tarafı yeterince altın takmadı. Ciddi anlamda problem olmuş burada. Düğünde çıkan sert kavga.
Damadın dayıoğlu ortalığı karıştırdı. Ha, fotoğraf çekilmek için Paradise, cennet, cennet mekan. Cennetle ilgili bir şey yazıyor ve önüne geçip böyle fotoğraf çekiyorsun. Poz verip böyle. Nasıl poz verdim ama? Düğün pozu. Evleniyorlar. Neyse. Bu ara salon gerçekten güzel. Bir dakika, orada ne yazıyor? Bay ve bayan okuyamıyorum. Hemen kapı sesi geldi. Duydunuz mu? Matthew. Matthew ailesine tebriklerimizi iletiyoruz efendim. Şunu yapalım. Bunu da hiç kullanmadık ama yapıyoruz. Tam takım tamamlandı. Evet, bütün her şeyimizi yaptığımız için böyle bir başarı kilidi tamamlamış olduk. İlginç bir başarıymış. Yansıma ne güzel gözüküyor ya. Bu ışık kırılmaları, ışık oyunları, yansımalar falan. Yani o gerçekçi hissini acayip arttırıyor. Neyse, çok uzattım. Hafiften gidelim. Nikah memuru buraya mı gelecek acaba? Davulları falan şeyde şuraya koymuşlar. O davul takımının ismine ne deniyor acaba? Yani özel bir ismi var mı? Büyük ihtimal vardır. Ama cahilliğime verin, ben bilmiyorum. Davul deyip geçtim onun için. Üst katı da varmış buranın. Ne kadar güzel gözüküyor burası. Ben niye Uncharted'ı bu şekilde oynamadım ya? Şu an Uncharted'ı bu şekilde oynamamamın verdiği hüznü yaşıyorum. Ve Uncharted'a bir daha dönüp oynasam mı diye düşünmeye başladım. Ama platform mekanikleri beni benden alıyordu. Beyefendi, siz normalde 2 bardak içebiliyordunuz içkiden. Fakat 5 bardak içtiniz. Bundan sonra lütfen sizden ödeme alacağız. Çünkü düğün sahipleri sadece 2 bardak içkinin parasını ödüyor. Siz zaten şu an içmeniz gerekenden fazlasını içmişsiniz. Dur abi, ne oluyor ya? Tamam bize yaz abi ya. Ayıptır, misafir gelmiş ya. Adana'dan geldiler. Yaz lütfen. Şeklinde diyalogların geçtiği bir mekan burası. Bütün kapılar kapalı. Çünkü bir zombi felaketi yaşamış bu insanlar. Tabii ki kapayacaklar. Buradan güzelim halı gitmiş ya. Bayağı da büyük bir halıymış ha. Aa, güneş de yavaş yavaş batıyor. Nereden gideceğiz buradan? Şuradan mı? Hop. Hoppala. Hoppala yarim. Yaz geldi. Oo, tüfek.
Ha siktir.
Gel hadi çabuk.
Nasıl yapsak ki?
Plan şu. Aşağı ineceğim ve bize yol açacağım.
Ben ne yapacağım?
Sen burada kal.
İyice saçmalıyorsun. Bırak yardım edeyim de şansımız artsın.
Edeceksin.
Kızım.
Elin silah kullanmaya yatkın gibi. Bunu kullanabilir misin?
Yani tüfek kullanmışlığım var sayılır.
<laughs> Var sayılır.
Ama vurduğum fareydi.
Nasıl?
Havalı tüfek.
Temelinde aynı şey sayılır. Kaldır bakayım. Bak şimdi. Tüfeği tutarken sıkı sıkıya yapış çünkü havalı tüfeğe nazaran acayip teper.
Tamam.
Şimdi sürgüyü çek. Şuradan tut. Sıkıca çek. Aferin. Ateş eder etmez namluya yeni mermi sürmen lazım. Bana bak. Başıma bir şey gelirse her attığını tutturacaksın. Tamam mı?
Sorun değil.
Güzel.
Ya çocuk için canını tehlikeye atıyor her seferinde.
O atlattığımız mevzuda da ya o ölecekti ya ben.
Bu işte. Aslanım ya. Ya bir nevi teşekkür etti kıza.
Rica ederim.
Tam bir baba kız oldular şu an var ya. O hissi yaşattı.
Salak işi bilmiyormuş. Hırsızlık yapacaksan kimselere çaktırmayacaksın. Değil mi? Ben olsam...
Hepsi ölmüş. Hepsi ölmüş lan.
Ne diyor lan bu? Bir soluklan. Kim ölmüş?
Tüm grup. 76 nöbetçi. Sikik turistin teki yapmış. Hepsini öldürmüş.
Siktir. Patron biliyor mu?
Evet. Herkes yerinde kalıp kapıyı tutacak.
Tamam, adamı duydunuz. Bölgeyi arayın. Hiç kimseyi geçirmeyin.
Bunları tek tek indireceğim sessizce.
Kesin yanlışı var.
Ölen grup hakkında mı?
Turistin teki tüm ekibi harcayamaz ki.
Ya harcadıysa? Ordu geri gelmişti belki.
Aptal aptal konuşma. Ordunun burayı sikine taktığı yok. Bir avuç turist şansı haber verir. Onları bulacağız. Asla kaçamazlar.
Göreceğiz.
Bu arada bir şeye bakacağım ya.
Oh, o da neydi lan?
Aa, tepede nöbetçi var.
Koskoca bir hiç.
Ne oluyor lan?
Bravo.
Ha, bizimki sıktı.
Eğilin!
Lan! Oo, Eli ne yaptın Eli? Biri bir yerden sıkıyor bizi ama nereden olduğunu göremedim. Nereden sıktılar lan bana?
Arkamı kolla.
Gördüm.
Gidiyorum. Sakın bırakma onu. Adam bu tarafta.
Hadi be.
Koru beni, ilerliyorum.
Seni koruyacağım.
Aynen devam Eli.
Gördüm onu, gördüm.
Aferin.
Anlayacaksın ulan. Sen artık öldün lan!
Lan. Oha lan, kaç kişiler bunlar? Öldük galiba.
Aferin evlat.
Bizimki döktürüyor ha. Allah.
Tamam git. O bu tarafta. Ara sokak.
Hadi be. Arkamdan gelmiş, görmedim onu ya. Ama çatışmak çok keyifli. Uf.
Tamam gel hadi.
Hallettik mi hepsini? Yalnız Ellie var ya, bizden çok adam <laughs> öldürdü. Yemin ediyorum bizden çok adam öldürdü şey ya kız.
Nasıldım?
Daha boyuna göre bir şey vereyim. Acil durumlar için.
Tamam.
Kızına güveniyor artık. Yani manevi kızı. Manevi kız diyebiliriz.
Evet sevgili dostlar, biraz daha şöyle bakalım.
Emniyete açık da nasıl kapatılır biliyor musun?
Evet.
Tamam, bak. Mümkün mertebe açık tut ki...
Joel, dikkat ederim.
Tamam.
Ya. Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.